Biz ona İhsan Baba derdik.
Sinemanın gizli kahramanlarından biridir.
Kral Hazretleri eşek ola eşek.
Devamlı senaryo yazardı kahvede.
İhsan abi doğdukları yerde doymayanların hikayesini anlatıyor.
Bıktım ona buna hizmet etmekten.
Çekti beni bir kenara, daha hiç tanışmıyorum. Filmlerden tanıyorum, kötü adam yani. Bir adam filmde kötüyse her yerde kötüdür diye bakılırdı.
Bu defalık seni affediyorum.
Hırsı yoktu öyle. Ben oynayayım, ben başrol yapayım.
Öfkeli babadan kıskanç amcaya kadar giden bir sürü rolü vardır.
Ufacık bir rol de olsa akılda kalıyordu.
Ya diyor bir Kemal Sunal filmindeki ağa.
Rezil kepaze olduk herhalde.
Sen daha soyunmadın mı?
Doğuştan bir oyuncu havası vardı.
Gıçı çılbak köylünün eski algı bu kadar olur.
İhsan abinin şeysi, uzman olduğu bir konu Anadolu.
Türkiye'nin tamamının 11 tur yaptığı bir tek adam o.
Gülo! Büyük değil oğlum, küçük.
Anadolu'dan gittiği yerlerden sürekli bir şeyler getiriyordu. Bir kere bana semer getirmişti.
Köyün bir tanesinden ziyafet vermeye kalktılar. İhsan Yüce'yi çok seviyorlar. Her gören sarılıyor zaten.
Hiç kimse Noel Baba'nın Demre'de yaşadığını, İhsan'ın bulduğunu söylemedi.
Her dost göründüğü gibi dost doğru dost olmuyor Sezar.
İhsan'ın bir de şair tarafı vardır.
Ekmek, şarap, sen ve ben.
60 tane senaryo yazmış bir insanın Türkiye'de trilyoner olması lazım.
Ula ağa pokunun üstüne pok olur mu la?
Onları hiç kafaya takmazdı.
Devamlı ev değiştirirdik. Babama sordum da baba ya işte alacak mıyız biz bir ev? Niye ev alalım kızım derdi. Bütün evler bizim. <laughs>
Bir insan öldükten sonra arkasından eğer iyi deniliyorsa güzel bir şey bu ya.
<laughs>